Herkese merhaba arkadaşlar. Şeften Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmasını ve yemesini çok sevdiğim bebe bisküvili pasta, kolay pasta yapacağım. Yapması da çok kolay, yemesi de bir o kadar olay. Bunun için cici bebe bisküvisine ihtiyacımız var. Ülker, Eti fark etmiyor, marka önemli değil. Puding kullanıyoruz. Muzlu veya vanilyalı. Evde benim muzlu pudingim olduğu için onu kullanacağım. Muzlu ya da vanilyalıyla da çok güzel oluyor. Hazır meyveli sos kullanacağız. Orman meyveli sos. Ve dilediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Ben üzüm, şeftali, elma, armut ve muz kullanacağım. Süte ve suya ihtiyacımız var. Süt pudingi yapmak için, su sosumuzu yapmak için. Öncelikle sosumun suyunu açıyorum. Bir su bardağı su alıyorum. Bir su bardağı suya meyveli sosu boşaltıyorum. Karıştırarak pişiriyoruz. Evet, sosum kaynamaya başladı. Altını kısıyorum ve bir dakikada daha pişirip altını kapatacağım. Evet, sosum hazır. Şimdi pudingimizi pişireceğiz. Puding için 3,5 su bardağı süt. Muzlu pudingimi de sütümün üzerine ilave ediyorum. Bunu da devamlı karıştırarak pişiriyorum. Evet, pudingim de kaynamaya başladı. Altını kıstım. 2-3 dakika daha böyle pişireceğim. Ondan sonra bisküvilerimin üzerine yayacağım. Evet, meyveli sosum ve pudingim pişti. Şimdi bisküvilerimi açıp hepsine yayacağım. Şöyle sırayla diziyorum. Bunları önceden ıslatmıyoruz sütle veya suyla. Direkt sıcak pudingi üzerine yayacağız. Onlar kendi yumuşayacaklar zaten. Evet, tepsim bu kadar bisküvi aldı. Şimdi pudingimi sıcak sıcak üzerine döküyorum.
Evet, pudingi her yerine yaydırıyoruz. Biraz pudingimin soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra üzerine meyveli sos yayacağım. Çünkü pudingim çok sıvı şu anda. Bunu bir saat buzdolabında bekleteceğim. Sonra meyveli sosumu yayacağım. Ve sonra meyvelerini üzerine dizeceğim. Bunları göstereceğim zaten biraz sonra size yaparken. Evet, pudingimiz katılaştı. Gördüğünüz gibi akmıyor. Bunun üzerine şimdi meyveli sosumuzu döküyoruz. Ve tamamına yaydırıyoruz. Evet, eşit şekilde yayıldı. Şimdi meyvelerimi doğrayacağım. Bütün meyvelerimi küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Armutumu ve muzumu doğradım. Şimdi elmamı kabuğunu soyuyorum. Onu da küçük küçük doğrayacağım. Son olarak da şeftalimin kabuğunu soyuyorum. Onu da yine küçük küçük doğrayacağım. Evet, bütün meyvelerimizi doğradık. Şimdi sosumuzu döktük. Sosumuzun üzerine de meyvelerimizi her yerine gelecek şekilde dağıtıyoruz. Bu tatlı çok güzel oluyor ve hafif oluyor. Yapması da kolay. Eşim de ben de kızım da çok seviyor. Ayrıca çocuklara meyveyi yedirmenin kolay bir yolu. Üzümlerimi de ekliyorum. Evet, şöyle biraz meyvelerimi bastırıyorum sosla bütünleşsinler.
Evet, cici bebeli kolay meyveli pastamız hazır. Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazmanız yeterli. Beni aşağıda açıklama kısmına yazdığım Instagram ve Facebook adreslerimden takip edebilirsiniz. Ayrıca internet sitemiz cheftenyemektarifleri.com'da tüm tariflerimizi bulabilirsiniz. Tariflerimi yapan herkese afiyet olsun. Bir diğer tarifte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.